Yalı Çapkını dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Ferit ve Esme telefonda gördükleri karşısında çılgına dönecek. Gerçekten Seyran, Hattuç halanın günahlarının bedelini ödemek zorunda kalacaktır. Hattuç, Akın'ın annesi bu kadar zamandır neredeydi? Hala intikam almıyordu. Buna rağmen bu günahların bedelini Seyran ödemek zorunda kaldığında Seyran'ın hamile olduğu da bir yandan gösterilecek. Kazım kızlarına el kaldırmayı bırakmışken şimdi daha beter bir düşman ortaya çıktı. İfakat bu durumları hak etmişti. Önce konaktan gönderilecek ama sonra yeniden çağrıldığını göreceğiz. Gülgün çok büyük iç çekmiş olsa da İfakat'ten uzun süreli olarak kurtulamayacağız. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.